Goto komutu ve etiket kullanımı. Goto komutunun çalışabilmesi için öncelikle bir etiket oluşturulmalıdır. Etiket belli bir satıra yazdığımız programlarda belli bir satıra verilen bir isimdir. Belli bir şart sağlandığında goto ile ne yapabiliriz? Programı etiketin olduğu satıra gönderebiliriz. Bakın burada komutlarımız var. Komut bir, iki, üç, dört diye gidiyor. Buradaki satıra bir isim verilmiş. Örneğin etiket diye bir isim verilmiş. Burada da dikkat edin, goto komutu var. Eğer program bu satıra gelirse ne yapıyor program? Şartsız olarak buradaki etiketin olduğu satıra gidiyor. Daha sonra gene buradan devam ediyor. İsterseniz goto komutunu şöyle bir örnekle daha somut hale getirelim. Burada integer tipinde x ve kare adlı iki tane değişkenimiz var ve gir adlı bir etiket tanımlanmış gördüğünüz gibi. Aşağıda da bir sorgu yapılıyor. Eğer x değişkeni sıfırdan küçükse go to gir denilmiş. Yani burada kullanıcıdan bir sayı alınıyor, dikkat edin. Öncelikle ekrana printf sayı giriniz yazdırılıyor. Daha sonra da kullanıcıdan bir sayı alınıyor. Alınan sayı tam sayı tipinde bir sayı x değişkenine atanıyor. Eğer kullanıcının girdiği sayı sıfırdan küçükse ne yapıyoruz? Programı buradaki satıra götürüyoruz. Tekrar kullanıcıya ne yapılıyor? Printf sayı giriniz diye soru soruluyor. Kullanıcı da eğer sıfırdan büyük bir sayı girerse şu sorgu true, yani doğru sonucuna varmadığı için buradaki satırdan devam ediyor programımız çalışmaya. Şimdi isterseniz bu kodları yazarak deneyelim, uygulamasını yapalım. Dev C plus plus'ı çalıştırdık. Daha önceki kodlarımızı siliyoruz. İki tane değişken tanımlıyoruz. Integer x virgül kare. Amacım, bu programda amacım aslında girilen x değişkeninin karesini almak, karesini hesaplamak ve ekrana yazdırmak. Bunun için de gir adlı bir etiket oluşturuyorum. Nasıl kullanacağımızı şimdi göreceğiz. Etiketimizi yaptık. Ondan sonra printf sayı giriniz yazdırıyorum. Bu aşamada kullanıcının bir sayı girmesini bekleyeceğim komut satırımıza. Girilen sayıyı okumak için scanf fonksiyonunu kullanıyorum. Hangi tipte bir sayı giriş yapılacak? Tam sayı tipinde bir sayı girişi. O yüzden yüzde D yazıyorum. Peki okunan sayıyı hangi değişkene aktaracağım? Okunan sayıyı D, x değişkenine aktaracağım. Tamamdır.
Evet. Değişkenlerimi tanımladım. Gir adlı bir etiket oluşturdum. Ekrana sayı giriniz yazıyorum. Girilen sayıyı okuyup x değişkenine atıyorum. Şimdi bakın burada bir sorgu yapacağım. İsterseniz şöyle yapalım. Sorgum var burada. If diyorum. Ne diyeceğim? X küçük sıfır ise. Eğer kullanıcı bana negatif bir sayı girdiyse nereye götüreceğiz? Programımızı go to gir satırına götüreceğiz. Dikkat ederseniz etiketi iki noktayla tanımladım. Etikete gitmek için go to komutunu nasıl kullanıyorum? Noktalı virgülle kullanıyorum. Sonuna noktalı virgül koyuyorum. Buna dikkat edin. Bu durumda ne olacak? Eğer kullanıcı bana negatif bir sayı girdiyse kullanıcıyı tekrar buraya götüreceğiz. Eğer şu şart sağlanmazsa bizi gir satırına götürmeyecek. Alttaki satırdan programımız çalışmaya devam edecek. Alttaki satırda ne yapılıyor? Kare hesaplanıyor. Kare eşittir x çarpı x. Onun da altında işlem sonucu yani kare ekrana yazdırılıyor. Kare eşittir yüzde d diyeceğiz. D yerine ne gelecek? Kare değişkeni gelecek. Programımız bu şekilde. Kontrol S'le kaydettim. Programımı bir derleyip çalıştırmak istiyorum. Bakalım bir hata yapmış mıyız? Programım çalıştı. Sayı giriniz diyor. İki sayısını girdim. Karesi dört yazdı. Şu anda herhangi bir sorun yok. Pozitif sayı girdiğim için. Peki sayı negatif bir sayı ise tekrar F on bir diyorum. Derle ve çalıştır. Örneğin eksi iki girdim. Ha, bakın gene sayı giriniz diyor. Örneğin sıfır girdim. Şu anda sorun yok. Sıfırın karesi gene sıfırdır. Negatif değer girersem, sıfırdan küçük bir değer girersem, bakın girdiğim değer sıfırdan küçükse beni nereye götürüyor? Gir satırına götürüyor. Gir satırına gidiyorum. Gir satırından itibaren programım çalışmaya başlıyor adım adım. Dolayısıyla benden yeniden sayı istiyor. İşlem tekrar baştan başlıyor.